Instagram algoritması her ay değişiyor. Bu yüzden de 2025'te nelerin öne çıkacağını bilmemiz şart. Hadi beraber içeriğin gücünü çözmeye başlayalım. Instagram'ın göz bebeği Reels'lar. Instagram en çok Reels'ları seviyor. Çünkü neden? TikTok etkisi. YouTube'da Short özelliğini getirdikten sonra Instagram kısa video işine yüklenmeliyiz dedi. O yüzden de Reels'ların önemi arttı. Reels paylaşırsan ne olur? Daha fazla keşfete düşersin, daha çok insana ulaşırsın ve daha fazla etkileşim alırsın. Biliyorum, eskiden Instagram'ın kalbi post paylaşmaktı. Ama şimdi biraz üvey evlat muamelesi görüyor. Peki post paylaşırsan ne olur? 1. Takipçilerine bağ kurarsın. 2. Algoritma tarafından çok öne çıkarılmasan da sayfanı güçlü gösterirsin. 3. Kalıcı içerikler oluşturursun. Eskisi gibi bol bol beğeni de bekleme. Çünkü insanlar birazcık artık Reels ve hikayelere kaydı. O yüzden postlarını dikkat çekici yapman lazım. Takipçilerini bağlı tutmanın en iyi yolu hikayeler. Öncelikle hikaye paylaşmıyorsan çok büyük bir hata yapıyorsun. Mevcut kitleni sabit tutmanı sağlayan en büyük şey hikayelerin olacak. Hikaye paylaşırsan ne olur? Takipçilerine birebir iletişim kurarsın. Günlük etkileşimini arttırırsın. İnsanların seni unutmamasını sağlarsın. Instagram algoritması hikayelerinde etkileşimde olduğu kişilere Reels ve postlarını daha fazla gösteriyor. Yani ana sayfada görünürlüğün daha da artmış oluyor. Daha fazla bilgi mi istiyorsun? O zaman sosyal medya ve dijital pazarlama sertifika programına katıl ve detayları öğren. Eğitim detaylarını caption'da yazan numarayı arayarak öğrenebilirsin.